Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa Yıldırım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte PES 2013'te Galatasaray ile sürdürmüş olduğumuz ana lig kariyerimizin 38. bölümüyle karşınızdayım. Konuşmaya mecal yok anasını, oruçluyuz tabi. Hadi bakalım şimdi kariyerimize hangi maçla devam ediyorduk? Bir dakika, ne maçı vardı? Ona bir göz atabilirsek. Evet, Malatya maçı varmış. Malatya ve Atina maçlarıyla, AEK Athens yani maçlarıyla bu bölümü noktalayacağız. İki maçı da bakalım Yunan'ı denize dökmeyi başarabilecek miyiz? Umarım başarırız. Umarım umduğumuzda kalmayız diyerekten şu maça bir geçelim. Hadi bakalım. Ve bu arada arkadaşlar şu anda bu video yayın, hani şu anda yani bu videonun yayınlanmasını falan geçtim. 199 abone, şunu bir 200'e vurduralım. Bu videoyu izleyenlerden ricam şunu bir hani izleyen abone olacak hali yok ama en azından içinizden biri şunu bir 200'e vurdurursa çok iyi olur diye düşünüyorum. Onyekuru'nun formu kötüymüş ama yine de oynasın, başlama vuruşu diyerekten başlıyorum. Türk Telekom Stadyumunda Galatasaray vs Yeni Malatyaspor. Bakalım maçın galibi kim çıkacak?
Ve değerli yorumcumuz
Hadi bakalım. Evet, kimle başlıyor?
Herkese merhabalar. Karşılaşmanın
Falcao, Arda Turan ve maç başladı.
başarılar.
Saracchi be. Onyekuru abi 1-1 berabere kaldık. Trabzon ile yenseydik daha iyi şeyler olabilirdi ama yapacak bir şey yok değil mi?
Biraz uzak ama sağ solu belli olmuyor.
Bir puana razı geldik. Lan Arda, güzel, ver Onyekuru'ya. Gedson Fernandes, Taylan,
Arda Turan.
Arda,
Kısa paslarda hata hazırlanıyorlar.
git Onyekuru, çek, bravo, ver şimdi. Gedson, Taylan'ın önü bomboş dediğim anda doldu. Bir daha Gedson, sol, Babel'miş lan ne Falcao. Kör olduk anasını sabah sabah.
Top taca çıktı.
Oyna, Babel, Taylan git. Taylan ver. Ay oğlum nasıl veremedi? Abi Zekuyi Olcay Şahan.
Çok hızlı bir şekilde yerleştirdi.
Oba tamam bitirdik. Tabii bitmedi. Arda alırsın. Arda, Adem, Adem. Uzaklaştır. Çok iyi. Tek oyun. Oğlum Feghouli sakatlıktan döndü mü? Döndü. Taylan ver. Bravo.
Koşan Arda.
Oyna. Onyekuru gidiyor. Tutabilene aşk olsun. Onyekuru kal. Oğlum.
Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti.
Zeki yavru.
Tehlikeyi geri
Kalemafez uzaklaştırdı. Alın onu Zeku'yu. Bravo Taylan. Devam et. Duyunama. Çok iyisin.
Falcao.
Lan Avuku. Oni ay az daha alıyorduk be abi be. Lan ya. Kay. Olcay çok şık geçti Saracchi'yi ama top Saracchi'de. Falcao oyna Babel'e. Bravo Babel git. Vur.
Pozisyonu.
Lan.
Müthiş vurdu ama jenerikli top kaçtı.
Abdülsamet damını kurtarıyor. Şimdi pres pres pres.
Güzel paslaşmalar izliyoruz.
Onyekuru formsuz dedik ama topu alıyor götürüyor falan, iyi iş yaptı şu ana dek.
Araya girdi ve kazandı topu. Atak devam ediyor.
Adama formsuz dedik, şimdi bir de gol atar. Tamam. Babel çek vur.
Nefis bir pas.
Babel Karim Hafez karşısında yine Abdülsamet.
Kalabalık geldiler ancak bu fırsat kaçtı. Savunmanın dengesi yakalanmıştı.
Aha, bir gol bulamadık daha. Dakika 20 ama bu bulamayacağımız anlamına gelmiyor.
Pasa yazık oldu.
Ki iyi başladık bence oyun olarak. Şu an takımın oyunundan memnunum. Aldın onu, bravo. Tek oyna çok iyi.
İleri oynadı.
Sen oğlum yetini oyna. Semih ulan Semih.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Aziz Tepe Karim Hafez'e verdi.
Çok iyi kullandı kanadı.
Eyvah eyvah.
Pozisyonu.
Taylan hadi. Vurdu mu? Lan marka lan. Oğlum faul yapma ya.
Değil, rakibine de müdahale oldu ve faul.
Faul yapma ya.
Genelde kaleye düşünen bir oyuncu.
Bak şimdi free kick'ten olacağı gömecek şimdi. Sakın gol olmasın.
Vuruş kaleye.
Zıplayın lan. Kötü vurdu Allah'tan.
Gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Üzerine vurdu Muslera'nın. Tek oyna. Bravo. Hızlı.
Şimdi Falcao.
Hızlı bir şekilde atağa kalkalım. Şimdi Onyekuru'nun koşusunu bekledim ve güzel. Arda hareketlensin. İşte bu. Arda Turan çek topu.
Nefis bir pas kanada boş alana doğru.
Uf, o ne fake'ti be abi. Abi ulan. Tek oyna.
Neredeyse 30 dakika bitmek üzere.
Çok iyi lan. Lan. O kadar da iyi değilmiş. Luyindama'mısın be. Boss boss. Ver. Arda Turan.
Arda! Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
Olmadı, olduramadı.
Tabii düşüncesi güzel. Kaleci biraz önde gibiydi ama mesafe bir hayli uzak.
Gedson Fernandes.
Köşeye doğru etkili bir pas, orta gelebilir.
Hapşurdum, hapşuracağım. Öyle bir baştan. Hapşurmayı bekliyorum. Hapşuramadım. Oyna.
Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar. Atak devam ediyor.
Arda'yı düşünmüştüm ama bu pas da iyi geldi. Şimdi Babel.
Etrafta
Lan geçmedi Babel'e ya. Arda Turan.
ve Arda Turan.
Oha, öldürseydim be abi, sarı ver. Sarıyı hak etti bu hareketli eleman. Verdi mi verdi Aqua sarı kart gördü. Kırmızıyı da görür inşallah.
Şut!
Onyekuru vur ama böyle vurma.
Vuruş savunmaya da çarparak dışarı.
Amanın amanın efendim. Jetson kaldırdı, Onyekuru çıkıp.
Kritik bir dokunuş kaleciden.
Lan hadi.
Çok kritik. Rastgele kullanılan teknik direktör ile en güzelini yaptı derdi bazı hareketler ardından sonuçta hata uzaklaştırdılar.
Uzaklaştırdı Olcay. Adem bir marka aldı. Jetson oynar. Arda çek. Lan oğlum ne yapıyorsun? Boşuna mı bastık X'e ya? Fake at diye bastık. Sen gittin şut at. Onyekuru ver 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 ver. Lan hadi.
Sıkışınca geri oynadı.
Falcao gir araya. Onyekuru sen
Ama vuruş dışarıda, out.
bravo diyemedim. Şimdi oyna. Hadi Babel gir araya. Ulan Taylan sen hareketlenseydin daha bir evla olurdu ama.
Bir pas düşüncesi. Çok şık bir pas.
Oğlum Arda oyna. Lan hataya tahammülüm yok. Maçın hakimiyeti elimizde şu an. Gerçekten istediğimiz gibi ilerliyor ama sadece bir gol eksik. Onu da bulur isek dediğim anda offside'a düştü.
Yardımcı hakemin bayrağı havadaydı.
Falcao Burak Yılmaz'dan taktik almış.
Şimdi gördü, offside'dan doğan en direkt serbest vuruş kullanılacak.
2013 Burak Yılmaz dakika başı offside. Oğlum bu arada Burak Yılmaz efsane topçuydu.
Şık paslar.
Hala da efsane topçu da şu offside mevzularında bizi Galatasaraylıları Galatasaray'dayken çıldırtıyordu gerçekten.
Geliyorlar. Atak şansı olabilir. Falcao'ya.
Ay oğlum kaleci ne ara açıldı? Konuşuyordum öyle dalmışım göremedim şeyi. Zaten güneş vuruyor şeye, televizyona. Televizyondan çekiyorum videoyu. Bilgisayar görüntüsünü televizyona aktararaktan sakın orayı boş bırakma. Bravo yettim aldın onu.
Pas.
Hadi. Çok iyi. Geri izle. Aha.
Pas için boşluk arıyor.
Offside yok diye gördüm ama varmış.
Offside, en direkt serbest vuruş kullanılacak.
Bu topu alır almaz atsaymışım offside yokmuş aslında. Şimdi ilk yarı bitti.
5 dakikanın geldi.
Bakalım ikinci yarı neler getirecek. Şimdi belki de 60'ta 65'te bir değişiklik falan da yaparız.
İlk yarı golsüz geçildi.
Ama şu an için değişikliğe lüzum yok gibi.
Spiker.com'un sunduğu mücadele tam heyecanı ile devam ediyor.
Çünkü takımdan memnunum. Hadi bakalım. Döndürme. Hadi abi.
Bu müdahaleyi faul olarak kullandı hakem.
Bravo. Oğlum ne var ya abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Çık kapıya. Adamsın Babel tek. Şimdi.
Pası aldı.
Oyna. Çok iyi geçti. Uy Onyekuru'yu da gör.
Savunmanın arkasına havadan pas düşüncesi.
Ulan Onyekuru nasıl alamadım?
İyi bir nokta. Taç atışı için etkili olabilir.
Lan lan.
Uzaklaştırıldı.
Çık kapıya çık. Tek oyna. Adamsın. Şimdi çek. Oğlum bu kadar da olmamalı ya.
Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı.
Bravo Taylan. Ulan Taylan. Hadi Falcao. Adamsın be Falcao. Tek oyna.
Arda Turan.
Aha Onyekuru gidiyor. Ver pasını çok iyi.
Köşeye indi onun şansı.
Saracchi çevir içeri. Bravo Onyekuru bir daha. Falcao'ya gelmedi abi. Jetson vur be. Oğlum biz yanlışlıkla L1'e R1'e ne bileyim herhangi bir tuşa mı basıyoruz? Niye öyle vuruyor dediğim anda sarıyı görecek bir hareket yaptı.
Yerde kaldı. Karar faul. Kartla gelebilir.
Umarım görür.
Umduğumu buldum, gördüm. Şimdi Gedson lan oğlum.
Nefis bir müdahale ve kesti pası.
Adem sakın sakın al onu. Bir daha. Oldu. Sakın.
İleri oynadı.
Döndürme. Bravo, devam devam devam. Ahası Taylan. Babel. Onyekuru'yu gör. Onyekuru uçtu uçtu bir kuş uçtu.
Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir.
Abi lan. Çok yaklaşmıştık topu almaya ama kısmet değilmiş. Artık bir daha.
Evet, mücadelede ikinci yarıda neredeyse ortalamaya geldik değerli izleyiciler.
Lan sarımız yok lan hiç herhalde. Bizim takımdan sarı gören topçu olmadı. Paso onlar faul yapıyor zaten.
Topla ilerliyor. Pas istemişti, şimdi aldı.
Aldın onu. Oyna Yetmin'e. Bravo Yetmin.
Güzel paslarla geldiler.
Şimdi
Şut pozisyonu şimdi.
lan Gedson'a nasıl gelmez abi? Abi bu maçı almamız lazım cidden. Olcay.
İlerleyemedi.
Arda faul yapıyor. Çık kafaya.
Akua.
Döndürmeyin abi, döndürmeyin.
Tek başına gidiyor. Ortası ceza sahasına. İyi kapattılar ve taç.
Açtırma, bravo. Döndürme, açtırma, gol olmasın da.
Tehlikeyi yakaladı. Güzel gördü ortayı. Güzel bir çıkış yaptı ve aldı topu.
Muslera.
Falcao.
Şimdi işte hadi lan bir daha. Şimdi oğlum bir daha. Lan.
Çok kolay kaybetti topu.
Oğlum bir gol be abi ya. Bir gol. Gerçekten ihtiyacımız var. Ama bulmuş değiliz şu ana kadar. O gereken bir golü. Bir golü onların kalede bulmayı arzularken kendi kalemizde görürsek çok sıkıntı olur.
Çıkardı. İleri oynadı. Şık paslar.
Çünkü ondan <laughs> sonrası gol demeden iki gol atmayı arzular hale geliriz ve
Şut pozisyonunda. Bir şut.
lan oğlum Gedson sen ne yaptın abi? Onyekuru'ya verseydik adam belki boş kale yapardı. Bir müdahale olmasaydı de, hani defanstan olası bir pasımızla.
Karşılaşmada 75. dakika geride kaldı. Pas istemişti, şimdi aldı.
Umut, o da bizim eski topçulardan, Galatasaray'ın eski topçularından.
Ortam yapacak bir şut.
Oğlum Malatya maçında gol attı bize.
Çok önemli bir şans harcadı.
Hiç sevinmedi lan adam. Vallahi yürekli adammış. Bravo Gedson. Oğlum Gedson'un şu dikine gitme özelliği yok mu? Efsane. Adam çok iyi dribbling yapıyor.
Pası aldı.
Ver pasını. Şimdi oyna. Çok iyi Babel.
Etkili bir pas.
Sen de ver.
Yaptı şutu.
Yedin boş. Allah lan dedim abi ya. Dedim kesin offside olur dedim içinden. Ki ne gerek vardı. Babel her türlü atardı o pozisyonda.
Yan hakemin
Ama offside.
gol geçersiz.
Çok kötü oldu.
Evet, hakemin
Hadi oyna. Falcao git. Radamel Falcao çekti topu kaldırdı bu sefer. Bu sefer offside yok ama defans kademesi var.
Kesinlikle offside. Iyi değerlendirmek zaman da iyice azaldı. Bir kez daha yapıyor kaldı.
Defans kademede dikkatli. Efsane bir müdahale. Ama devamını getirecek bir oyuncu yoktu orada. Bir daha. Hadi abi, hadi abi.
bayrak
Olcay hala sarısı var. Kırmızıya dönmüş değil.
uzun atarsa korner Şimdi bir orta.
Allah döndürsün. 10 kişi olursa bunlar da abi işimize gelir.
Kaleci gol izin vermedi.
Ama abi 11 kişiyle de bunları yenebilecek durumumuz var da işte salak saçma işler yapıyoruz. Yetmin orada Babel pası atmasaydı 1-0 öndeydik belki. Lan oğlum bak bak.
Pozisyonu.
Gol değil, güzel.
İsabetsiz oldu. Reklam panolarına gitti top.
Hızlı. Son 2-3 dakika bir gol bulabiliriz. Ver Taylan'a. Onyekuru alırsın.
Top havada.
Bize abi al.
Tehlike devam ediyor.
Vur lan.
Şut.
Lan Falcao o ne?
Tamamen
Kariyerinin en kötü vuruşunu yaptı belki de şut olarak.
teknik direktör öyle kızdı ki dördüncü hakem
Yuh be abi. Lan sen Falcao'sun ya.
topla ilerliyor.
Lan. Vurduk ya. Çok iyi, bir daha. Devam edin oğlum ya. Artı aldın mı? Sakın. Lan lan lan. Çok iyi Babel git.
Pasın yolunu kesti ve aldı topu.
Şimdi. Aha. Lan.
Kaptılar topu.
Pres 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 pres. Bitti abi maç. Maç bitti.
Son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi. Evet, maçtan gol
Maç bitti. Şimdi o 10 puanla 14. sıradaymışız ve zirveden 8 puan uzakmışız ki Atina maçı, Yunan'ı denize dökmeye çalışacağımız maç. Malatya maçında gol atamamamızın ve galip gelemeyişimizin gerek hani hem de 2 puan kaybedişimizin acısını bu maçta çıkaracağız İnşallah. Yunan takımına ki onlarla ilişkilerimiz gerilmiş durumda perperişan etmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Bakalım dediğimizi yapabilecek miyiz? Galatasaray, AEK Athens. Atina'nın çocuklarını çevireceğiz.
neredeyse yarı noktaya geldik.
Bir hani alacağız abi, alacağız.
Finale yaklaştıkça heyecan artıyor sanki. Ben Hasan Mustan.
Ve değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner maç
Öyle bir skorla yenileceğiz ki şaşkınlıktan ördeğe çevirir. Şaşkın ördek yavrusu yapacağız. Ver pasını, ne alakaysa dur. Dur. Vur lan.
Bir şut.
Ay abi tahmin etmedim ki Babel'in önüne düşecek. O yüzden pas attım. Yoksa şu çekip ya abi. Olacak olacak. Daha dakika 2'de o pozisyonu yakalıyorsak devamında bir şeyler olur. Ve olacak gibi şu an herhalde. Faul hoca lan. Abi faul vermedi. Böyle bir şey yok.
Etrafına bakıyor.
Abi nasıl vermez ya? Levi Garcia bu kim lan?
Tehlike devam ediyor.
Levi Garcia bitiriyor.
Şimdi de verme şansı.
Açtırma açtırma. Döndürme.
Kale sahasına kesti ortayı.
Döndürdüğün gol. Sakın. Bravo.
Bir anlık hata pahalıya mal olabilirdi ama sorun çıkmadı bu kez.
Oyna oyna oyna. Hızlı.
Ve Arda Turan.
Şimdi git Falcao. Lan tam önünde kaldı dediğim anda şimdi kaçırma kaçırma.
Müthiş süratli bir oyuncu.
Oha be lan lan sakın.
Kaleye bakıyor. Attı şutu. Bir kez daha vurdu.
Ay gözümü kırptım resmen gol olacak korkusu abi.
Çok klas bir vuruş ama gol getirmedi.
Güzel. Gol görmemek beni sevindirdi en azından şu an için.
Ama şans da lazım. Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar.
Gedson, Taylan,
Arda Turan.
Arda Turan, oyna.
Şık paslar.
Şimdi Falcao, Arda düşüncesi ancak başarısız bir pas.
Fakat kaybetti topu. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir.
Bravo. Lan
Doğrudan kaleye.
açıltmayacaktım Muslera'yı ya. Abi ne gerek vardı be abi ya.
Gol!
Adam belki 30 metre ötede topu ayağından aşabileceği bir pozisyon oluşabilirdi ama ben gittim Muslera'ya açtım.
1-0.
1-0 mağlup durumdayız.
Affetmedi.
Hani geride durumdayız şu anda.
Golle başladık maça.
Geride durumda demek daha doğru bir tanım olur. Mağluptansa dediğim anda 1-1 be abi. Falcao. 2-1 de olacak, 3-1 de olacak.
Önemli ölçüde değiştirecek.
Relax olacak.
Öyle bir yere vurdu ki kaleci de
Amanın, amanın.
teknik bir gol.
Keyfim yerine geldi. 1-1. <clears throat> Ama o golü görmemeliydik.
Yeniden başladı diyebiliriz. Skora yeniden denge getiren golle birlikte artık başka bir oyun olacak sahada.
Şimdi döndürtme. Dimos, Montos, oğlum ne biçim isimleri var. Levi Garcia. Açtırma. Çok iyi. Luyindama tek. Luyindama.
Bu faulü çok tehlikeli bir yer.
Adamsın ama faul verdi hoca. Faul. Faul. Şu anda tedavi görüyor. Adamların top üstü gitti.
Ceza sahasını ortaladı.
Dışarıda.
Top dışarıda, out.
Lan. Heh, güzel. Onlardan çıkmış, son dokunuş onlardanmış. Bizim eleman sanki dokundu ama o da demek ki onların eleman top dışarıdayken topu dokunmuş. Öyle bir durum söz konusu. Demek ki ve Onyekuru tek Falcao 2'dir.
Vuruş.
Bu kadar abi iş. Ne dedim? Onyekuru tek Falcao 2'dir. Oğlum gözleri parlıyor adam. Falcao be.
Spiker.com adresinden
Yapar.
Şimdi 2-1.
İzlemeye
1-0'dan 2-1'e. Çok güzel bir skor şu an için. İnşallah bu skoru korumak bir yana arttırırız.
mücadele yeniden başlıyor.
Gol yemeyiz inşallah. <clears throat> Şimdi tek oyna. Oy, efsane pas. Sen de. Şimdi. Çek topu. Bravo. Gör Arda'yı. Arda git. M ya da gitme. Ver.
Araya girdi ve kazandı topu.
Abi. Bazı ataklarda pas veya şut tercihlerini tam yerinde yaparsak daha güzel sonuçlar alabiliriz maçlardan diye düşünüyorum. <clears throat>
Bozmak istedi ancak ayarı kaçırdı.
Oğlum boğazım. <coughs> Çık kafaya.
Şimdi ortaladı.
Korona değilim ben, korkmayın. Hiçbir negatif semptom yok. Negatif semptom derken hani daha doğrusu pozitif semptom yok demek daha doğru olur.
İlk yarıda dakikalar ortalarına geldik.
Çünkü negatiflik pozitiflik durumu var. Covid'deki ne alaka? Şu an niye konuşuyoruz biz?
Kestiler.
Oğlum bu da en ufak şeyde atıyor kendini yere ya. Maçın 3'te 1'lik bölümünü tamamladık. 2-1'lik skor ile bakalım.
Kritik bir müdahale.
Bundan sonrası ne getirecek maçta? Bakakis. Döndürme.
Verdi pası. Fantastik bir
O ne şuttu la öyle. Yukarıda oğlum Fatih Terim gitmesin ya adam. Neyse. Lan lan lan. Allah'tan ki kötü vurdu ha.
sonuç gelmedi.
Yoksa işimiz yaş.
Yine de iyi sıyrıldı, iyi.
Oğlum 7 tane şutları varmış lan kaleyi bulan. Bu arada bizim 3 tane kaleyi bulan şutumuz var. İkisi gol.
Pası aldı.
%66'lık şut isabeti. Hani gol isabetiyle oynuyor gibi. 3 şutumuzdan kaleyi bulan 3 şutumuzdan ikisi gole dönüşmüş. Daha ne olsun? Ki ikisini de Falcao aynı köşeye ve çok klas bir şekilde attı. Fark farklı. Oğlum erken kaydın adam da 300 metre ötende ha. Açtırma bak bak. Ulan oğlum bunlar çok tehlikeli ataklara çıkıyor ha.
Evet. Önceki pozisyonun aynısı.
Bir şimdi tek oyna.
Aynı yerden aynı şut attı ama aynı şekilde bu da kaçtı.
Sen de. Lan oğlum.
Gole çok yaklaştı ama
Çok iyi. Oyna oyna. Bravo devam et. Lan ne var abi ya? Abi dakika başı bunlara faul veriyorlardı. 4 tane faul yapmışız toplam. Pivos, Botos topun başındaki İsmail Koydu, Garcia ve Muslera. Yılların tecrübesi.
olmadı.
Fernando Muslera. Nando Muslera aldı. Levi. Oğlum bu kaç lan?
Bu kadar da kolay harcamamak
Oğlum dakika 42 belki 10 tane şutları oldu lan bunların. Kalemizde bu kadar tehlike görmek iyi bir şeyin alameti değildir diye düşünüyorum. Ve 3-1 gelecek diye düşünüyorum. Yine tekrar A geldi. Dedim şimdi yine 12 tekrar atar Falcao gömer 3-1 olur ama olmadı. 3-1 olmadı, 2-2 mi oldu? Lan oğlum salağa bak. Tacı attı topu.
Şimdi oraya değil.
Paslaşmalar izliyoruz.
Neyse.
İleri oynadı. Havadan bir pas düşüncesi.
Aha. Babel, Babel, lan, lan, lan.
İşte bitirdiler, ilk yarı sona erdi.
İlk yarı bitti böylelikle. İkinci yarıda inşallah 3-1, 4-1 artık ne olursa yapabiliriz inşallah.
2-1 ilk yarı skoru. İkinci devre az sonra başlıyor.
Hadi bakalım. Geriden başlıyorum. Taylan, Babel oyna.
Pas için boşluk arıyor.
Oğlum Gedson'u oynayacaksın ya. Bak bak. Arda aldı. Bravo. Bak lan.
Çok sert bir müdahale, free kick.
Bu sefer bize faul var herhalde. Ya da biz mi yaptık? Ne alaka şu an? Aynen bize yapılmış faul. Şimdi ver Taylan'a.
Arda Turan. Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar.
Bir duvar pası. Top geçmedi. Nelson Oliveira. Ne yapıyor bu diyor. Gedson.
Arda Turan. Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar.
Lan oğlum. Abi. Sakın. Lan vurdu.
Şutu kaleye.
Helal be, helal.
Organize geliyorlar ancak son vuruş gol getirmedi.
Çok oyalandı. Biraz daha hızlı olabilseydi ama son başarılı.
Oğlum erken bir pas ya. Niye o kadar çabuk attın?
Falcao iki golün altında imzası var.
Babel'e. Oğlum Babel uçarsın gidersin lan.
Tek başına rakip savunmayı kırdı geçirdi adeta.
Alabiliyordun az daha ama.
Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi.
Hadi lan Yunan'ı denize dökeceğiz dedik ama. Bak bak bak.
Topla buluşan Arda.
Olsun lan iyi. İyi yere attık yine. Bak oğlum.
Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı.
Falcao'ya atıyor. Onyekuru'ya atıyor ki iyi ki de atıyor. Onyekuru, Onyekuru. Arda çek vur lan.
Şöyle bir baktı kaleye.
Kaleci de açıldı ve Arda ki Onyekuru'nun ikinci asisti.
Çok Arda gol!
Arda da atıyor. Bir de atıyor.
Taşını iyi değerlendirdiler.
3-1.
Skorun üstüne yatmadılar ve şimdi fark oldu.
3-1, 3-1, 3-1.
Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi.
Güzel bir skor. Bu arada 3'te 3 yapma ihtimalimiz %98 falan.
Şimdi farklı öndeler.
Şu anda 3-1 öndeyiz ya. İki maçı kazandık Newcastle ve Heerenveen'e karşı. Şimdi de AEK Athens'i yener isek ki yenecek gibiyiz. 3-1 öndeyiz şu anda.
Ara pası.
Çok dehşet bir, belki de gruptan hani çok dehşet bir durum oluşmuş olur.
Tam ayağa enfes pas. Sıkışınca geri oynadı.
Gruptan belki namağlup, hatta hani mağlubiyet görmemeyi geçtim, beraberliği dahi görmeden çıkabiliriz.
Bunlar olası ihtimaller.
Top taca gitti.
İnşallah. Ya gruptan zaten bu dördüncü maçı da kazanırsak, bu maçı kazanmamız durumunda dördüncü maçı da eğer kazanırsak her türlü çıkarız gruptan.
Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar.
Hatta birincilikle çıkarız. Birinciyle çıkarsak ikinciyle eşleşiriz diğer grupların ikincisiyle ve bir de Babel'li Arda gelmedi yine.
Vuruş. Taç.
Bakacağız. Oğlum Jetson yapma ya.
Atak devam ediyor.
Alırsın. Ama
Arda Turan.
Müthiş pas.
burada. Falcao hat-trick'e gidiyor. Onyekuru kale boş.
Atak olumlu bir sonla bitmedi.
Kale boş. Boş kale yapamadı. Önü de boştu. Hadi boş kale demek biraz absürt bir tanım olur. Çünkü kaleci vardı kalede en nihayetinde ama önü de bomboştu Onyekuru'nun. Yine de gol olmadı.
75. dakika oynanıyor mücadelede.
Nasip. Açtırma orta.
Bir orta.
Eller Lopez buraya niye vurdu?
Orta etkili değil.
Vurdurma vurdurma. Bravo oyna.
Ve Arda Turan. Kritik bir zamanlama ile kesti pası.
Abi yapmayın ya.
Savunmanın arkasına havadan pas düşüncesi. Kaleci başarılı.
Haydi Galatasaray 3-1.
Gole müsaade etmiyor.
Gole çok yaklaştı gerçekten ama şans yanında değil.
Tek oğlum lan lan lan. Sakın sakın sakın.
Çaldı topu. Güzel paslaşmalar izliyoruz.
Oğlum o nasıl pas ama ya. Şu ara pasları çok sıkıntılı şu PES 13'te ya.
Topu havadan ileri göndermek istedi.
Yeri geldi mi tam adamın ayağına gidiyor. Yeri geldi mi de saçma sapan yerlere. Hadi saçma sapan olmasa da bir rakibe gidiyor. Ki rakibe gitmesi saçma sapanlık seviyesinde zaten şey olarak.
Çifinski. Evet, son 5 dakika artık.
Bence yanlış olarak.
Uzatma olur mu? Az sonra 4.
Oba, Kristic, Kristic, nasıl?
hakem oynanmamış süreyi gösteren tabelayı kaldıracak.
Oğlum kaç tane faul aldı lan bugün bunlar?
Şöyle bir orta içeri.
Vurdurma.
Direkt kaleye.
Gol. Değil. Ver onu ya da neyse sür. Aha çok iyi.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Faul. Ama avantaj güzel.
Oyun donmasın da varsın onlar. Hani oyunun akışında topun sahibi olsun.
Pas isabetsiz.
Çünkü oyunun donmasından nefret ediyorum.
Aradan bir pas düşüncesi.
Oyunun sürekli faul mazeretiyle durdurun.
Etkili bir pas. Arkasında.
Oğlum hat-trick'e gidiyordum. Çık çık.
Kaleci nerede?
Arda ikinci gol.
Karambolde attı şutu. Attı ve
Belki Falcao üçüncü golünü atamadı ama Arda ikinci golünü attı. Ben ne dedim?
bu gol rakibin da bitirdi.
Abi 1-0'dan 4-1'i bu kadar basit. Ve bölümün son maçı zaten bu.
Gitti ki kaleci hiçbir şey yok.
Ana menüye giderekten bölümü noktalarız 1.6'dan ve 4-1. Güzel bir skor.
Son düdüğü bekliyoruz ve evet, hakem karşılaşmanın son düdüğünü çaldı ve mücadele sona erdi.
Şimdi ana menüye gidelim. Evet arkadaşlar, 3 aşağı 5 yukarı bölüm bu kadardı. Ana menüye giderekten hani ne tarz gelişmeler olmuş veyahut gelişme olmuş mu onlara bakacağız ve 9 puanla zirvedeyiz. Hemen ikinci sırada ve bir sürü para geldi. Onları da transfer olarak değerlendiririz. Bir sonraki bölümün maçı Hatay maçı. Hatay maçına kadar sağlıcakla kalmayı unutmayın. Kanala aktif bir şekilde, kanalın aktif bir şekilde takipçisi kalmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.